Herkese günaydın. Güzel bir pazartesi gününden bolca sevgiler gönderiyorum ve hepiniz için iyi bir hafta olmasını diliyorum. Bugün haftanın ilk günü. Bense çok heyecanlıyım. Çünkü benim bir eğitimim var bu hafta. Yani pazartesiden cumaya kadar sürecek hızlandırılmış bir eğitim alacağım. Şimdi buradan ne iş olduğunu açıklamak istemiyorum. Hem biraz sürpriz olsun hem de her şey yolunda gitsin, bir aksilik olmasın. En sonunda zaten açıklayacağım. Yani artık önümüzdeki sonbaharda yavaş yavaş artık iş hayatına girmek istiyorum. Kendi mesleğimle alakalı değil, yani mimarlıkla alakalı değil, bu bambaşka bir sektör. Uzun zamandır bir iş yeri açıp kendi işimi yapmak istiyordum. Ancak Güneş'ten dolayı bazı şeyleri ertelemiştim. Ama artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Güneş 2 yaşında, Eylül ayında kreşe başlayacak. Dolayısıyla ben de biraz böyle yavaştan iş hayatına gireyim artık diyorum. Evde oturduğum yeter. Zaten bu işle ilgili ilerleyen zamanlarda daha detaylı sizlere anlatırım ne olduğunu, nasıl başladığını ve nasıl süreçlerden geçtiğimizi. Şu an bu süreçleri böyle birazcık üstü kapalı göstereceğim size. Çünkü dediğim gibi henüz çok başındayım. Olup olmayacağı belli değil. Ben şu an sadece bir eğitim alacağım. Bu eğitim sonunda girmem gereken başka sınavlar olacak. Onun dışında resmi işler var. Bu işle ilgili şu an sadece bu kadarlık bir açıklama yapabiliyorum. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda zaten her anına, her dakikasına şahit olacaksınız. Çok heyecanlıyım, çok stresliyim. Uzun zaman sonra farklı bir ortama gireceğim. Onun dışında ilk defa Güneş'ten bu kadar ayrı kalacağım. Güneş babasıyla kalacak. Volkan onunla ilgilenecek bu hafta. Eğer Volkan'ın bir işi çıkarsa, işe giderse Güneş'i de yanında götürecek. Bu hafta böyle birazcık idare edeceğiz. Bu yüzden tabii ki birazcık stresliyim. Babasına güvenmediğim için değil ama bir annelik içgüdüsü olarak nasıl olacak bilmiyorum. Ayrıca ilk defa bu kadar ayrı kalacağımız için biraz fazla duygusalım. Güneş uyanmadan evden çıkayım ki beni görmesin. Eğer görürse ayrılmamız <laughs> daha acıklı bir hale dönüşebilir. O yüzden o uyanmadan şimdi evden çıkıyorum.
Şimdi eğitimden çıktım. Beni almaya geldiler ve Güneş'i çok özledim. Güneş, aşkım. Anneciğim. <laughs>
Anne neredeydi anne?
Bir tanem geldi.
Geldi.
Özledin mi anneyi? Ha, özledin mi? Ne yaptın bugün?
Anne.
Efendim.
Baba.
Babacığım, <laughs> nasılsın?
Canım. İyi.
Annesi geldi yanına. Annesi geldi. Güneş çok mutlu oldu. Özledin mi anneyi? Özledin mi anneyi kuşum? Kuşum benim. <laughs> Bir tane. Ben mi bu olayı çok abarttım yoksa genel olarak herkes mi böyle, bir bana söylesin gerçekten.
O da seni çok özledi annesi.
Ben bugün çok kötüydüm. Güneş'i gerçekten çok özledim. Yani evet, insan böyle yanından ayrıldığında bir ay işte biraz kafa dinleyeceğim falan bir oluyorsun ama o yani bir saat falan sürüyor sürmüyor diyebilirim. Sürekli bütün gün aklımdaydı. Babası ilgileniyor olmasına rağmen gerçekten aşırı bir hasret duydum. Ve o da beni çok özlemiş.
Ya.
Şu an elimi bırakmıyor. <laughs> O da annesini çok özlemiş.
Çok özledi vallahi. Bütün gün seni sayıkladı.
<laughs> Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Kocacığım da burada. Kocacığım sana da merhaba.
Merhabalar dostum. Nasılsın? Görüşmeyeli. İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl geçti kursun?
Kursum. Ne güzel. Anneciğim küpem o küpem. Ay Güneş kulağımda ilk defa <laughs> küpe gördü. Aşkım onu çıkartsana, canım acıyor. <laughs> Evet küpe, sakın çekme onu. Çek. Canım acır. Bınga. <laughs> Küpe. Küpe.
<laughs>
<laughs> Bınga. Bu. Tamam, biz yemek yemeye gidiyoruz. Şimdi biraz Güneş'le hasret giderim. Ondan sonra yemeğimizi yerken görüşürüz. Şimdi biz yemek yemeye geldik. Çok güzel bir tavukçu var. Burada bir tavuk yemeği planlıyorum. Çok açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Ve başım inanılmaz ağrıyor. Şimdi yemek yiyelim, kendime geleyim. Gel buraya oturalım, gel. Bak burası çok güzelmiş. Otur anneciğim. Gel otur.
Susamış bir baba. Buraya susamış bir baba ekleyin.
Yemek için Mavi Bahçe'nin yan tarafında konteynerlara geldik. Burası belediyeye ait bir yer. Biz çok seviyoruz. Çünkü burası böyle rahat bir ortam. Güneşi salabiliyoruz. Aynı zamanda çok güzel yemekler var. Mesela şu an Güneşle Volkan tavuk pilav yiyecekler. Böyle tavuk pilav tabağı dolu dolu geliyor. Çok güzel görünüyor. Şimdi Güneş mamasını yiyecek. Benim tavuğum daha çıkmadı. <laughs> Benim de böyle tavuğum geldi. Bir de Güneş'e şöyle patates kızartması söyledik. Gerçekten çok lezzetli. Eğer İzmir'deyseniz buraya gelip şu tavuğu deneyin. Altında patates kızartması var, böyle salatası var ve tavuk. Aa! <laughs> Selam. <laughs> Herkese yeniden selam. <laughs> Ya yerim seni. Biz eve geldik ama o kadar yorgunum ki size anlatamam. Gerçekten hareket edecek halim yok. Böyle yatak odasına geldik. Kendimi attım yatağa. Güneş de yanımda. En azından burada kitap falan okurum dedim ona. Çünkü başka yapabileceğim hiçbir şey yok şu an. Çok yorgunum, hareket edemiyorum. Günaydın. Daha elimi yüzümü bile yıkamadan hemen kamerayı başlattım. En son pazartesi günü video çekiyordum. Bugün çarşamba, yani dün salı günü hiç video çekemedim. Çünkü pazartesi gününün yorgunluğu vardı. Eğitimde çok yorulmuştum. Sabah gidiyorum, akşam çıkıyorum. Geldikten sonra güneşle ilgilenmeye çalışıyorum. İlk gün gerçekten çok yorucuydu. İkinci gün, yani dün bir tık daha iyiydi. Ortama da biraz daha uyum sağlamıştım. Biraz daha içeridekilerle kaynaşmıştık. O yüzden moral olarak da dün daha iyiydim. Bugün üçüncü gün. Şimdi uyandım, daha hazırlanmadım. Şurayı toparladıktan sonra hazırlanmaya başlarım. Sonra da evden çıkarız. Hazırlandım, geldim. Güneş hala uyanmadı. O yüzden çok şanslıyım. Çünkü o uyanırsa, eğer beni görürse vedalaşmamız çok zor olur. Çok ağlayabilir. O yüzden o uyanmadan hemen evden çıkıyorum. Hazırım ve çıkıyorum.
Şimdi Starbucks'a geldim. Kahvaltımı Starbucks'ta yapacağım. Şöyle bir füme sandviç ve latte. Üçüncü gün eğitiminde sonuna geldik. Çıktım ve Volkanlar yine beni almaya geldi. Güneş burada. Ben arabaya bindiğimde Güneş uyuyordu. O yüzden öne oturdum. Dün de böyle olmuştu. Gün içinde Güneş hiç uyumuyormuş. O yüzden de beni almaya gelirken, yani saat 5-6 gibi çıkıyorum. Beni almaya gelirken arabada uyuyakalıyor. 2 gündür böyle. Ama şu an uyandı. Mesela dün uyanmamıştı. Hatta direkt Volkan bizi eve bıraktı. Ben aldım Güneş'i yatağına götürdüm ve yatağında uyumaya devam etti. Ama şu an çok açım. Yemek yemek istiyorum. Eve gidip yemek yapmaya halim olmadığı için Volkan'a gel dışarıda yiyelim dedim. O da beni kırmadı. Ve şimdi Hilltown'a geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Neyse ki Güneş uyandı. Kendiliğinden uyandı. Yani dünkü gibi olmadı. O da bize yerken eşlik edecek. Yemeğimizi yeriz. Bundan sonra da buradan da eve gideriz. Değil mi?
Yani belli olmaz bizim işimiz.
Belli olmaz, aynen. Duruma göre bakarız. Çünkü tam da güzel saatlerde çıkıyorum. Yani zaten Güneş bütün gün evde. En azından böyle çıktığımızda hani akşamları böyle beraber dışarıda vakit geçirmek ona da değişiklik oluyor, iyi oluyor. O yüzden çıkar çıkmaz eve de gitmek istemiyorum açıkçası.
Evet, geldi.
Böyle biraz şey oluyor yani, sanki Güneş'le çok ilgilenmiyormuşum da böyle kendimde bir vicdan azabı hissediyorum. Aslında bence çalışan bütün anneler herhalde bu duyguyu hissediyor demek ki. Neyse, çok fazla konuştum.
Ciao ciao.
<laughs> Biz yemek yemeye gidiyoruz. Efendim? Geldik. Hadi inelim. Herkese sıcak bir İzmir gününden merhaba. <laughs>
Merhaba.
Görüşmeyeli nasılsınız? Bayağıdır video çekmiyordum. Çünkü eğitimin son 2 günü beni gerçekten aşırı yormuştu. En son zaten eğitimden çıkmıştım. Volkan beni almıştı ve yemeğe gitmiştik. O günden beri elime telefonu alamadım. Çünkü eğitimin son 2 günü aşırı yoğun geçti. Sabah 8-9 gibi evden çıkıyordum. Akşam 8'de geliyordum. Hiç halim kalmamıştı. Gerçekten çok yorulmuştum. Bugün eğitimim bitti. Artık bugün canım aileme vakit ayırabiliyorum. Bugünü ailemle geçirmeyi planlıyorum. Çünkü bunu çok özlemişim. Böyle hep beraber uzun zamandır dışarı çıkmamıştık gün içinde. Bazı eksik işlerimiz vardı. Daha doğrusu yapmamız gereken ve uzun süredir ertelediğimiz bir takım işlerimiz vardı. Bu hafta, yani bugün hazır evdeyken onları halledelim dedik. Böyle hep beraber Ailecek işlerimizi halletmeye çıktık. Şimdi İzmir'de West Park'a gidiyoruz. Şu çevre yolu üzerinde olan. Orada Yataş var. Biz evlenirken Yataş'tan, oradaki Yataş'tan yastıklarımızı almıştık. Şimdi yatak bakmaya gidiyoruz. Çünkü bizim çok uzun süredir yatağımız kırılmıştı ve yatağımız yok. Yani bazamız, karyolamız yok. Sadece yatak var. Şimdi o yüzden bir baza başlık bakmaya Yataş'a gidiyoruz. Onun dışında orada bir e-bebek var. E-bebeğe girmeyi planlıyorum. Güneşe biraz atlet falan alacağım. Ondan sonra bir işimiz daha vardı bugün.
Güneş'in okuluyla görüşmeye gideceğiz.
Okul. Güneş'in kreşiyle görüşmeye gideceğiz. O da saat 3'te randevu ayarladık bu arada. Saat 3'te. Güneş kreşe başlıyor. Eylül, Ekim gibi. Şimdi konuşacağız. 24 ayı doldurduktan sonra kreşler kabul ediyor. Güneş 25 Eylül'de 24 ayını doldurmasından dolayı muhtemelen Ekim olacak. Ama şimdiden böyle bir erken kayıt yapalım dedik. Tabii bu kayıt olmayacak. Bu sadece görüşme. Şimdi yeni yeni başladık. Birkaç kreş ayarlayacağım, görüşeceğim. Hangisi içime sinerse ona kaydedeceğiz. Güneş artık bu Ekim'de kreşli bir bebe olacak. Şimdi yoldayız. Belki önce bir kahvaltı yaparız. West Park'a doğru gidiyoruz. Şey alabilir miyim? Hangisini? Hangisi anneciğim? Hangisi?
Ne kadar bir indirim var, bunu da onu tanımlamaya çalışacağım şimdi size.
Ah. Ay, ellerim çok şekerli. Güneşi oyalayabilmek için ona şöyle bir şeker aldım. Şu an her tarafa yapış yapış. Bir de sıcak. Sıcakta şu an yapış yapışız. Yapış yapış olduk. Çıktık biz West Park'tan. Yatağı beğendik. Bir tane yatak beğendik ama ölçüsü çok uzundu. Yani eni çok uzundu. O yüzden bizim odaya sığıp sığmayacağından emin olamadığımız için almadık. Ama karar verdik yani. O yatakta kararımızı verdik. Şimdi eve gideceğiz. Ölçüm yapacağız. Eğer oraya uyarsa yatağın eni boydan boya 2.86 idi. Ben de orayı bizim evi 3 diye hatırlıyorum o duvarı. Ama umarım daha küçük değildir. Umarım sığar da, çünkü başka model bakmadık. Direkt onu beğenince ona odaklandık.
Bir gidelim hayatım, ölçüm yapalım.
Ben de sığacağını düşünüyorum bu arada.
Eğer ben de sığacağını düşünüyorum ama emin olamadım işte.
Bunu komodinleri kaldırırsak.
Şimdi bir de orada mağazada daha büyük duruyor ürünler, değil mi?
Evet.
Ama hayır, aslında eve gelince daha büyük duruyor. Mağazada tavan yüksekliği var, etraf geniş, açık ya, orada ürünler daha küçük duruyor ama eve geldiğinde ürünler devasa duruyor.
Vallahi mağazada bile büyük gözüküyordu ama boyutu bizim duvardan daha ufak yani.
Evet ya, mağazada da
Bir 10 santim 15 santim falan yer kalıyor diye düşünüyorum da gidince bakarız.
Şimdi bakacağız, hemen bugün ölçeceğiz ki hemen siparişi verelim. Teslimat için ne demişti? Hemen dedi değil mi?
Hemen hemen.
Yani bekleme yok. Çünkü bazı ürünlerde teslimatı bir ay falan dedi. Ya bekleriz biz, sonuçta 2-3 aydır yataksızız. <laughs> Yani şurada bir ay problem olmaz ama şimdi karar vermişken de hemen almak istiyorum. Bir de ev çok düzensiz şu an. Her şey her yerde. Baza kırıldığı için ben bütün bazanın altını boşalttım yani. Baza gerçekten evi çok toparlıyor. Hatta önce madem yatak kırıldı bir Vivense'den veya Ikea'dan karyola takımı mı, sadece karyola mı alsam böyle bambu başlıklı falan olanlardan diye düşündüm. Ama sadece görsel yani bana göre. Ama bir de gerçekçi olmak lazım. Bir de bu işin işlevi var. Benim için şu an işlev daha önemli. O yüzden bu yatağa karar verdim. Bazalı olmasına böyle karar verdim. Bakalım olursa direkt zaten Volkan gelecek. Hemen bunu siparişini verecek. Şimdi okula gidiyoruz. Güneş'in kreşine. Güneş kreşe başlayacak. Gerçekten aşırı heyecanlıyız. Bakalım bir okula görüşmeye gideceğiz. Bu gideceğimiz okulda İngilizce ve Fransızca eğitim var. <laughs> Güneş'i şu an Fransızca konuşurken düşündüm de Volkan.
Düşünemedim.
Ya, tabii ne kadar olacak yani öğrettikleri. Hani öyle aman aman bir eğitim değildir diye tahmin ediyorum ya. Değil mi?
Yani daha çok gerçi bu yaşta öğrenmeye başlarlar ama birkaç tane kelime öğrense bile büyük bir avantaj yani bence.
Evet, bu yaşta da yabancı dil öğrenmesi gerçekten çok iyi olur. Şimdi gidelim bir konuşalım. Kreşte uyku sistemini soracağım, yeme sistemini soracağım. Eğer uyumazsa ne yapıldığını soracağım. Yarım gün mü, tam gün mü? Hala bu konuda emin değilim. Ben Ekim'de iş kurmayı düşündüğüm için açıkçası tam gün yazdırmayı düşünüyorum. Bir tanem. Oy benim kuşum ya. Sen büyüdüğünde okula mı başlayacaksın? Sen okula mı gideceksin? Evet mi? Ne yapacaksın okulda? Ne yapıyorsun? Mama mı yiyeceksin okulda? Başka? Ne yapacaksın başka? Hamur. Oyun hamuru. Oyun hamuruyla mama mı yapacaksın? Spagetti mi yapacaksın? Evet.
Ama bu gideceğin okul daha büyük bir okul, biliyor musun? Yani onu diyordum işte, yarım gün mü tam gün mü o konuda emin değilim. Ama iş kurmayı düşündüğüm için de tam gün yazdırmayı düşünüyorum şimdilik. Şimdi konuşacağız bakalım nasıl olacak, nasıl alışacak Güneş, okulda pedagog var mı? Bunların hepsini gidince soracağım. Ondan sonra size de aktaracağım.
Bence hızlı alışacak ama şaşırtacak bizi.
Bence sorun yaşayacağız. Yani hızlı alışacak mı, alışmayacak mı bilmiyorum ama ilk zamanlar biraz zor olacak.
Valla bence hepimizi şaşırtacak ve hızlı alışacak. Her gün eve geldiğinde de okul okul diye sayıklayacak. Ben eminim yani.
Volkan'ın tahmini bu yönde, hızlı alışacak diyor. Eve gelince okul okul diye sayıklayacak, okulu çok sevecek diyor. Bakalım, kreşler tabii ki de çok zor oluyor. Yani benden daha deneyimli olan konuştuğum her anne aynı şeyi söylüyor. Özellikle ilk bir haftanın çok zor olduğunu hepsi istisnasız söylüyor. Bizim için de öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü Güneş yani AVM'de bile 2 dakika ben yanından ayrıldığımda ağlayan bir çocuk yani. O yüzden biraz daha realist yaklaşıyorum, daha gerçekçi <laughs> yaklaşıyorum.
İşte o yüzden ben şaşırtacak diyorum.
Biraz daha zor geçeceğini biliyorum. Yani kendimi buna hazırladım. Umarım böyle olmaz. Umarım kolay adapte olur diyelim. Eve gelir gelmez kendini suyun altına atanlara selam olsun buradan. Gerçekten arkadaşlar dışarıda bir sıcak var. Ama çok sıcak. Yaz gelmedi, gelmedi, gelmedi <laughs> dedik. Çok hızlı bir şekilde bir yaz geldi ve gerçekten bu son bir haftadır özellikle aşırı sıcak. Yani dışarıda çalışanlara Allah yardım etsin. Şeker hastası, tansiyonlu olanlar da dikkat etsin. Ben geçen gün markete giderken bir tane orta yaşlı bir teyze önümde bayılır gibi oldu. Elinde karpuz vardı. Karpuzu yere düştü. Çok üzüldüm. Muhtemelen sıcaktan tansiyon düştü. Başı döndü. Gerçekten ama çok sıcak. Çok dikkat edin dışarı çıkarken. <laughs> Ben dışarı çıktım. Koşa koşa eve geldim ve kendimi suyun altına attım. Ama duştan çıkınca yine terliyorum. Aynı zamanda şu yakası kapalı tişörtlere hiçbir tahammülüm kalmadı. Elime geçeni bu şekilde kesiyorum. Bunu <laughs> kendim kestim. Artık yazın sonuna kadar herhalde kesilmemiş tişörtüm kalmayacak diye düşünüyorum. Neyse, konumuza dönecek olursak biz eve geldik, okulla görüştük. Yani açıkçası çok içime sinmedi. İlk görüşmeydi. Zaten demiştim yani kayıt olmayacak, sadece görüşmeye gidiyoruz.
İçime sinmeyen noktası şuydu açıkçası. Sınıflar biraz bana eski geldi. Yani müdürle konuştuk biz. Çok tatlı genç bir bayandı. Gerçekten çok ilgiliydi. Yaklaşımı çok güzeldi. Güneşle olan iletişimi çok güzel oldu. Ama sınıflar çok eskiydi ve içeride çok fazla çocuk vardı. Ayrıca çocuk başına düşen öğretmen sayısı da bana birazcık az geldi. Yani sadece bir öğretmen vardı. O kadar çocuk sayısına bence bir öğretmen çok yetersiz. O yüzden biraz da içerisi böyle basık ve eski olduğu için yani en azından biraz insan girince insanın içi açılsın istiyor. Tabii çocuklar bunu fark etmeyecek, Güneş'in bu umurunda değil ama o benim için önemli bir noktaydı. O yüzden pek beğenmedim açıkçası. Biz birinci katta oturuyoruz. Hemen alt katımızda bir dükkan var ve o dükkan anaokulu. Biz bu konuda <laughs> aşırı şanslıyız. Neden peki başka anaokulu araştırıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Bunda da şöyle bir düşüncem var. Susam Sokağı Anaokulu bizim altımızdaki, belki duymuşsunuzdur. Eğitim olarak da gayet iyi. İzmir'de bilinen bir anaokulu. Ama şöyle bir düşüncem vardı bunda. Eğer eve çok yakın olursa, ki hemen altımızda, yani binadan çıkıp direkt okula giriyorsunuz. Bu Güneş için acaba dezavantaj oluşturur mu? Yani eve çok yakın olması, bilmiyorum. Belki de daha iyi olacak. Belki de alışması daha kolay olacak. Bilmiyorum ama ben biraz şey istiyordum. Evden çıksın, arabaya binsin, biraz yol gitsin. Hani okula gittiğini anlasın ama çocuklarda böyle kavramların da çok oluştuğunu düşünmüyorum. O yüzden biraz bu konuda herhalde fazla detaylı düşündüm. O yüzden fikrimi değiştirdim. Volkan'la konuştuk. Aşağıdaki anaokuluyla da bir görüşeceğiz. Zaten yeğenim Baran biliyorsunuz. Gülser kankamı da biliyorsunuz. Onlar Baran'ı buraya, bizim altımıza yazdırdı. Onlar kayıt yaptı yani. Baran'ın da burada olması bizim için bir avantaj olacak tabii. Hem Güneş'le aynı sınıfta olacaklar, aynı yaş grubunda oldukları için. O yüzden giderek ben bir de şimdi yaptığım okul görüşmesinden sonra bu altımızdaki anaokuluna birazcık daha ısındım. Bilmiyorum, bir iki okulla daha görüşür müyüm ama Susam Sokağı'ndan bir randevu aldım. Yarın onunla görüşmeye gideceğiz. Yani muhtemelen benim içime sinecektir diye düşünüyorum. Az çok da zaten gelip giderken oradaki çocukları, öğretmenleri, onlarla ilişkilerini falan yani sürekli denk geliyor, sürekli gözlemleyebilme şansım olmuştu. O yüzden önce biraz böyle çevrede daha uzakta olan okulları bir araştırmak istedim. Yani kafamda soru işareti kalmasın diye bir görüşme olsun dedim ama Dediğim gibi çok içime sinmedi. Muhtemelen alt katımızdaki okula gidecek Güneş. Bu benim için çok büyük bir avantaj olacak. Yani ben işimi kursam bile işe giderken Güneş'i aşağı bırakıp öyle çıkacağım. Ya da evdeysem acil bir durumda hemen aşağı inip Güneş'le ilgilenebileceğim. Eve gelir gelmez Güneş'i uyuttum. O uyurken açıkçası ben de biraz bayılmayı düşünüyorum. Çünkü çok yoruldum. Yani herhalde sıcak beni çok yordu. O yüzden bugün artık yapacağım başka bir şey yok. Zaten biraz dinlendikten sonra kalkıp akşam yemeğini hazırlarım. Güzel, hızlı, yorucu bir hafta oldu. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmayan varsa lütfen kanalıma abone olsun. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.